İmam Gazali der ki çocuk tatlı istediği zaman ne kadar yoksul olursa olsun gerekirse borç edin, o çocuğa onu alın.
Hmm.
Çünkü akıl tatlıyla gelişir. Akıl.
Eyvallah.
Onun için çocuklar o kadar düşkündür gelişme çağında. Hakikaten daha yeni 21. yüzyılda anlaşıldı ki beynin gelişmesinde glikoz ihtiyacı var. Çocukların tatlıya büyüklerden çok daha fazla düşkün olmasının sebebi bu ihtiyaç zaten.
Evet.
Çocuk tatlıyı, çikolatayı, işte şekeri gördü mü dayanamaz. Büyük o kadar değil. Niye? Çünkü büyükte o ihtiyaç kalmamış. Çocuk da beyin istiyor bunu. Nabi ne diyor? Vacip dürür. Vacip dürür. Bu kelime aklımda. Şiirde onu geçiriyor.
<laughs> Evet.
Mutlaka çocuğa tatlıyı verin. Ve medeniyetimizin seviyesine bakın. 18. yüzyılda Evliya Çelebi'nin seyahatnamesini okudum. Van'a gelmiş, bizim Van'a. Van'da Sıbyan Mektebi, yani ilkokul çocuklarının yolu üzerinde 3 havuz gördüm diyor, bal doluydu. Vanlılar 18. yüzyıl.
Çok ilginç.
Okul yolunun üzerine 3 havuza yazın bal dolduruyorlar. Adet olmuş. Büyükler karışmıyor. Çocuk giderken parmağını daldırıp ağzına götürüyor.
Harika.
Günümüz medeniyetine bak, 21. yüzyıldayız. Çok daha uygarız ya biz.
Evet, çok daha gelişmiş.
Günümüz medeniyetinde ilkokula giden çocuklara balı malı bırak. Bal nerede? Çikolata verebilecek bir kurum var mı? Yok.
Yok maalesef.
Yok. Çocuk giderken yolunun üzerinde bal havuzu var. Niye? Canı bal ister, tatlı ister çocuğun. Kim olursa hangi, o ki çocuktur. Yetimi var, fakiri var, zengini var.
İsterse zengin olsun.
Parmağını daldırıp ağzına götürüyor. Ve böylece hem de akıl da gelişiyor, tatlı ihtiyacını da görmüş oluyor. Bunlar çok ilginç olarak ben de çok yani ilgimi çekmişti. Ne kadar ince düşünce, ne kadar medeni bir düşünce.
Evet. Çok zarif bir hareket.
Evet. Çocuğun yetişmesinde mesela çocuğun yanında tartışma olmasın. Bunu söylüyorlar.
Evet.
Çocuğa asla yalan söylemeyiniz, hadis var. Peygamber Efendimiz buyuruyor, çocuklara yalan söyleme.
Sonra inanmıyor çünkü hocam.
Tabii. Bir de şu var, babam bile söylüyor.
Aynı çocuk bir daha size güvenmiyor.
Ne var, ben de söylerim.
Evet ve kendisi de söylüyor.
Tabii tabii.
Evet. Ve bir daha inandıramıyorsunuz.
Asla çocuk tabii yalan söylemeyin. Çocuğa örnek olunuz. Çocuğa durmadan şunu yap şunu yapma demeyiniz. Siz şunu yapın ya da yapmayın, görsün o.
Evet.
Mesela şu var, evin reisinin farz ibadetler dışındaki ibadetini evde yapmasının tavsiye edilmesinin hikmeti de budur. Peygamber Efendimiz'e evde ibadet ediniz diyor. Evlerinizi kiliseye çevirmeniz gibi hadisler var. Nafile ibadeti, teheccüd namazı, sünnetler filan evde kılınabilir. Çocuğa göstere göstere kılın diyor Nabi.
Hmm.
Çocuk görsün ki evin en büyüğü baba ya, onun bile kafası geliyor yere.
<laughs> Evet, evet.
Demek ki bir büyük var. Çocuk onu görsün diyor.